Evet, teşekkür ediyorum. yirmi sekiz Şubat'ın dik delikanlısı Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli. Rahmetle anıyorum. Ondan bahsettiniz. yirmi sekiz Şubat'taki duruşunu hepimiz biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Sizler de yakından tanıyorsunuz. O sözü Türkiye İran olamaz, Cezayir'de olmayacak ama Suriye olmasını da biz müsaade etmeyiz demişti. Ben rahmetliyle beraber uzun yıllar beraber çalıştım. O günlerde basında büyük bir ambargo vardı. Ne yaparız? Hiç demeçleri verilmiyordu. Cumhurbaşkanı Demirel'den bir randevu aldılar. Çıkışta, köşkün çıkışında bu açıklamayı yaptılar. Ve rahmetli bizzat bana da anlatmıştı. Nihat Bey de belki şahittir. O konuşmasından sonra Genelkurmay'dan birçok generalin, paşanın rahmetli arayarak teşekkür ettiğini, bizi seslendirdin dediğini ben rahmetliden bizzat duydum. Şimdi rahmetli bir suikast sonucu e, hayatına son verildi. Hala daha karanlık noktaları var. Dava kapanmıştı. Cumhurbaşkanı'nın direktifleri de yeniden devam ediyor. Malatya'da bir tane Cumhuriyet Savcısı var, özel yetkili. Yanına yardımcı vermediler. Zirve davası var. Ve birçok bilinmeyen nokta var. Rahmetli yirmi sekiz Şubat'tan sonra işte öyle bir helikopter kazasına denk getirdiler ve götürdüler. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, helikoptere binmeden önce aradığı bir gazeteci var, o benim. E, bir hafta önce İstanbul'da havaalanının oradaki ne oteli, otelde ka- karşılaştık. E, dedim bak başkanım, biz bu dünyada yaptığımızın hesabını vereceğiz ama yapmamız gerekirken yapmadıklarımızın da hesabını vereceğiz. Söylediğimizin hesabını vereceğiz, söylemediklerimizin de hesabını vereceğiz. Sen bazı şeyler biliyorsun, ben bilmiyorum. Ben bildiklerimi sana anlatabilirim ama sen de bana anlatman gerekir. Önümü görmüyorum, bak mayınlı tarlada yürüyorum. Eğer başıma bir iş gelirse mesulsün dedim. Ne biliyorum ki dedi. Ben de dedim ki senin bildiklerini rüyamda görsem dudağım uçuklardı dedim. Güldü. Konuşuruz dedi. Bu onun içine bir dert olmuş. Helikoptere binerken Maraş'a gidiyordu. Ben de Maraşlıyım. Aradı, dedi ki e, Dilipak dedi, konuşmamız lazım. Yok, helikoptere binerken değil. Maraş'a gitme kararı vermiş, öyle arıyor. Çünkü dedi ki e, ya gel konuşalım dedi. Ben memlekete gideceğim dedi. Gel konuşalım, yani beraber de gidebiliriz anlamında. Ben dedim ki ya başkan havaalanına gidiyorum, ben de Antep'e gideceğim dedim. O zaman dedi ben Maraş'tan döneyim, sen de Antep'ten dön, buluşalım, konuşmamız gereken şeyler var dedi. Ee, Hasan Celal de Antep'teymiş. Bu Türkiye'de bu derin yapıyı en iyi bilen iki kişiden biri Muhsin Bey'dir, Bir de Hasan Celal'dir. Sistem içinde olan insanlar var. Onlar el mahiler, o mahiler ki derya işleridir de deryayı bilmezler. Bunlar sistem içinden gelip sisteme muhalif olan insanlardır. Hasan Celal Güzel'in dayısı hala sistem içidir. Hasan Celal Güzel Milli Güvenlik Akademisi öğretim üyesidir. Hasan Celal Güzel'le ben Halef Selefim. Hasan Celal Güzel sabahtan öğleye kadar Erbakan'la çalışırdı. Öğleden akşama kadar Demirel'le çalışırdı. Akşamdan gece yarısına kadar Türkeş'le çalışırdı. Daha sonra Özal'la çalıştı. Bu adamları kaynatın, suyundan bir adam çıkartın, Hasan Celal Güzel çıkar. Benim çok sevdiğim, saydığım bir kardeşimdir.
Güzel tarif.
Hasan Celal Güzel, her konuda aynı düşünmeyiz. Irak konusunda falan filan ama ben ona saygısızlık etmem ve onun bu düşüncesinden dolayı Türkiye'ye ya da bana karşı bir tavrı olarak görmem, benim düşüncelerimin ona aykırı olmasından da o hiçbir zaman rahatsız olmamıştır. Biz birlikte epey de mücadele verdik. Hasan Celal benim sevdiğim insandır. Hasan Celal e, çok fazla eylemli değil. Son zamanlarda eyleme girdi, içeri atıldı falan ama Muhsin Başkan'ın rolü biraz daha farklıydı. Muhsin Yazıcıoğlu helikopteri düşmedi. Helikopteri sert iniş yaptı. Bir daha sonra gelen helikopterle gelen bir tim tarafından infaz edildi. İnfaz için gelen helikopter kar kayarak kırıma uğradı. Scorpion uğradı. Takladı Skorsky. Arkasından iki tane Malatya'dan helikopter geldi. Onlar te- onları tekrar ikmallerini yaptılar. Arkasından Akdeniz'deki bir Amerikan gemisinden bir helikopter kalktı, geldi. O da döndü, Akrator üstüne indi. Bu işin içinde Amerika'da var, İngiltere'de var, bu işin içinde siviller de var, herkes var. Muhsin Bey, Erbakan hükümetinde de aktifti. Tayyip Erdoğan hükümetinde de aktifti. Tayyip Erdoğan'a yönelik bazı operasyonlar sırasında devreye girip süreci engelledi.
Engelledi.
Gizli şahit falan da değildi. Ama birilerine nerelere bakmaları gerektiğini ve nerelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda söylemesi, yapması gereken de yapıyordu. Uluslararası sistem bunun ne yapacağını kestiremedi. Ve tasfiye edildi, infaz edildi. Yani içerideki gazeteci sadece gazeteci değildi, onu da söyleyeyim. Sadece kırk beş dakikalık telefon görüşmesi yok. O çocuk kırk beş dakika telefonda görüştü diyorlar. Daha fazlası var.
İsmail
Çenesi de ayrık, kırık, çene ayrılmış, konuşamaz. Bunların hepsi infaz. Hatta Muhsin Başkan sağ olarak alındıktan sonra, iki rekat namaz kıldıktan sonra infaz edildi.
Peki düşen, düşen bir yere nasıl namaz kılacak yani o şartlarda?
Vay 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 vay. Kalleşler.
Düşmedi.
Ki sert iniş yaptı. Kayarak kayaya çarptı. Eğer dava açılırsa, açılmazsa da onun dostları ellerindeki belgeleri açıklayacaklar.
Hocam biraz daha açın yani iki rekat namaz kılarak infaz edildiğini söylüyorsanız daha fazla bilgiye sahipsiniz.
Daha, daha e yani bu kadar yeter. Yani o, onu o, daha sonra kaldıran arkadaşları beyaz kuvvetler, siyah kuvvetler oradan sonra tartışılmaya başladı.
Arkadaşlar.
Yok böyle bir şey dediler. Beyaz kuvvetler tekbir sesleriyle onun cesedini alıp götürüyorlar. İşin içinde sivil e, insanlar da var, siyasi insanlar da var, herkes var. Olmayan pek fazla kimse yok ve o dava Balyoz'dan da, Ergenekon'dan da, yirmi sekiz Şubat'tan da daha karmaşık.